Merhaba, test merkezimizin bu haftaki konuğu Fakir Veyron iki bin dört yüz toz torbası süpürge oldu. Elektrikli süpürgeler son dönemde çok çeşitlendi. Özellikle toz torbasız modeller son dönemin gözde küçük ev aletleri arasındalar. Toz torbası süpürgelerin başarılı örneklerinden biri olan Fakir Veyron iki bin dört yüzü sizler için inceledik. Veyron iki bin dört yüz toz torbasız bir model. Toz torbasız modellerin torbalılara göre bazı avantajları var. Bunlardan ilki toz torbalı süpürgelerde toz torbasının hafif olduğunda dahi emiş gücünün düşmesi. Bir diğer problem de modeller eskidikçe toz torbasını bulmanın zorlaşması. Bu nedenle toz torbasız modelleri tercih etmek daha mantıklı görünüyor. Cihazın kutusunu açtığımızda son derece modern hatlara sahip bir ürünle karşılaştık. Keskin hatlar, metalik kırmızı renk, kullanışlı hareket imkanını artıran büyük tekerlekler ilk bakışta beğenimizi kazandı. Bu arada cihazın violet, kum ve sarı renklerinin de olduğunu belirtelim. Toz haznesinin şeffaf olması da haznenin ne kadar dolu olduğunu görebilmek adına önemli. Bir artı da oradan verdik. beş metre kablo uzunluğu ve bir nokta sekiz metrelik hortum uzunluğu temizlenecek alan çok büyük değilse yeterli seviyede. Hortumun özel plastik kaplamasına da bayıldık. Bazı elektrikli süpürge modellerinde yaşanan hortum kırılma ya da açılmalarının bu özel kaplama ile önüne geçilmiş. Veyron'un yatay ve dikey olarak saklanabilmesi bir başka avantaj. Özellikle küçük evlerde elektrik süpürgesini park etmek problem olabiliyor. Veyron bu sıkıntıyı da ortadan kaldırıyor. doksan iki santimlik teleskopik boru uzayıp kısalan yapısıyla beğenimizi kazanan bir başka parça oldu. Borunun hareketli olması özellikle zor alanlarda rahat hareket edebileceği anlamına gelir ki temizlikte en önemli konulardan bir tanesidir. Yer aparatı, kenar, köşe aparatı, döşeme aparatı kutudan çıkan diğer aksesuarlar oldu. Yer aparatının özellikle evcil hayvan sahiplerini mutlu edeceğini söyleyebiliriz. Yer aparatının dönebilen fırçası evcil hayvan tüylerini kusursuz bir şekilde temizleyebiliyor. Cihazı çalıştırır çalıştırmaz ilk iş gürültü seviyesini kontrol ettik. Cihazın dört yüz wattlık vakum gücü üzerinden ayarlanabiliyor. En düşük değerde çalıştırdığınızda ses gerçekten çok düşük. Basit temizlik ve toz almada bu ayar yeterli. Kirler zorlaştıkça biz de makinenin gücünü arttırdık. Evet, gürültü biraz arttı. Ancak o kadar güçlü ve sorunsuz bir emiş gücüyle karşılaştık ki gürültü meselesini çok da problem etmemeye karar verdik. Yine de biraz daha sessiz çalışsaymış iyi olurmuş demekten kendimizi alamadık.
bir buçuk litrelik toz haznesinin temizliği çok kolay. Aparat cihazdan kolaylıkla ayrılıyor. Boşaltılıp yıkandıktan sonra tekrar kolaylıkla yerine takılıyor. Veyron'da HEPA on üç filtresi kullanılmış. Bu filtre mikrop, bakteri ve ev akarlarına karşı çok başarılı olduğu için tercih edilmiş. Yeri gelmişken fakirin cihazda kullandığı filtre sisteminden de bahsedelim. Veyron'da Cyclone adı verilen filtre sistemi kullanılmış. Bu sistem toz haznesi içinde hortum etkisi yaratarak daha fazla toz yakalıyor. Bu şekilde kalın ve ince tozları ayrıştırarak HEPA on üç filtrenin daha uzun süre temiz kalmasını sağlıyor. Ayrıca toz ile birlikte içeriye giren hava filtre sayesinde ayrışarak dışarıya temiz hava olarak çıkıyor. Veyron iki bin dört yüz sadece kuru kullanıma uygun bir makine. Dolayısıyla ıslak kuru temizlik yapan bir cihaz arıyorsanız başka modellere bakmanız gerekecek. Veyron özellikle alerjisi olan, evcil hayvan besleyen ve toz torbası süpürge almak için servet ödemek istemeyenlerin tercih edeceği bir cihaz. Evet, fiyatı özelliklerine göre gayet uygun. Marka olarak tavsiye edilen satış fiyatı beş yüz elli dokuz T L. Fakir Veyron iki bin dört yüz toz torbası süpürgenin öne çıkan özellikleri yüksek emiş gücü ve evcil hayvan tüylerini temizleme özelliği. Yetersiz bulduğumuz nokta ise maksimumda çalışırken gürültünün artıyor olması. Sonuç olarak Fakir Veyron iki bin dört yüz beğenimizi kazandı, gönül rahatlığı ile tavsiye ediyoruz.